Nevşehir Belediye Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada son günlerde bazı kişilerin Nevşehir Belediyesi ya da bazı bürokratların adını kullanarak yardım amaçlı para talebinde bulunduklarının tespit edildiği belirtildi. Belediye ya da bürokratların hiçbir şekilde ve hiç kimseden para talebinde bulunmayacağı vurgulanan açıklamada, bu tür taleplerde bulunan kişilerin tek amacının dolandırıcılık olduğu bildirildi. Açıklamada art niyetli kişilerden gelecek tekliflerin ve telefonların dikkate alınmaması, bu durumla karşılaşan vatandaşlarınsa polise ya da jandarmaya ihbarda bulunmaları istendi.